beş G nedir? beş G, diğer adıyla beşinci nesil mobil telekomünikasyon hizmeti, yeni nesil kablosuz telefon teknolojisidir. dört G'nin yaklaşık on katı veri iletim hızı sağlayan beş G, bazı ülkelerde kullanıma başlamıştır. beş G hayatımıza nasıl etki edecek? Beraber bakalım. Düşük gecikme süreleri. dört buçuk G gecikme sürelerini üç G'ye göre ciddi oranlarda düşürdü. Ancak beş G ile birlikte bu süreler minimuma inecek. Bu da bir doktorun başka bir şehirdeki hastayı ameliyat edebilmesini sağlayacak teknolojilerini kullanabileceği anlamına geliyor. beş G ile birlikte gecikme sürelerinin bir on milisaniyeler seviyesine düşeceği öngörülüyor. beş G teknolojisi ile çalışan dünyanın ilk uzaktan cerrahi ekipmanı Çin'de kullanıldı ve test başarıyla sonuçlandı. Bir doktor, bulunduğu şehirden çok uzak başka bir şehirdeki beş G bağlantısını kullanarak bir hayvana cerrahi operasyon yaptı. Minimum enerji kullanımı. beş G'nin getireceği yeniliklerden birisi de minimum enerji kullanımı tarafında olacak. beş G ile birlikte yıllarca pili bitmeyen sensörlerin hayatımıza girmesi bekleniyor. Akıllı cihazlar beş G şebekesi sayesinde daha verimli pil kullanımına sahip olacaklar. Bu da beş G teknolojilerinin kullanılması ile birlikte enerji kullanımında yüzde doksanlara varan tasarruf mümkün hale gelmesini sağlayacak. beş G'de bağlantı daha güvenilir olacak. beş G için yapılan en iddialı tahminlerden bir tanesi, onun güvenilirlik sorunlarını çözüp bozulmayan bir ağ sunacak olması. ERICSOON'un iki bin on dördün ortalarında yaptığı bir testte beş G'nin özellikleri arasında son derece yüksek güvenilirlik maddesi sayılmıştı. beş G'nin gecikme süresinin sadece bir milisaniye olması bekleniyor. Bağlantının daha güvenilir olması sürücüsüz otomobiller için önem taşırken sayısı katlanan internete bağlı cihazlar da kararlı bir bağlantıya ihtiyaç duyacaklar. beş G'nin hayatımıza katacağı olumlu taraflar bir yana, olumsuz taraflarına da bir göz atalım. İngiltere'de Kanser Araştırma Merkezi, doksanlı yıllardan iki bin on altıya cep telefonu kullanımının yüzde beş yüz oranında arttığını, buna bağlı olarak beyin tümörü vakalarının da eskiye nazaran yüzde otuz dört oranında artış gösterdiğini açıkladı. Uluslararası Kanser Araştırma Merkezi ise cep telefonlarını iki bin on birde kansere yol açabilecek etken olarak tanımlamıştı.
İsviçre'nin başkenti Bern'de binlerce kişi cep telefonlarında kullanılan beş G teknolojisini insan sağlığına zararlı olduğu gerekçesiyle protesto etti. Bazı uzmanlar beş G antenlerinin yaydığı güçlü elektromanyetik radyasyon dalgalarının insan sağlığı açısından büyük risk taşıdığını, zararsız olduğu kanıtlanana kadar eski teknolojinin kullanımına devam edilmesi gerektiğini belirtiyor. beş G hakkındaki tehlike riski sadece sağlık alanıyla sınırlı değil. beş G'nin özelliklerini kapsamlı bir güvenlik analizinden geçiren E T H Zürih, Lorraine Üniversitesi ve Dundee Üniversitesi araştırma görevlileri, şu andaki hizmet kapasitesiyle pek çok güvenlik açığının bulunduğunu, bu durumun sayısız siber saldırıya yol açabileceğini belirtiyor. beş G altyapısı sağlayan firmalara yüksek bağımlılık. Listede yer alan beş G ile ilgili diğer büyük güvenlik açığı ise bu teknolojinin altyapısını sağlayacak firmalara olan bağımlılığın fazla olması. Kısaca beş G ile depolanan verilerin korunması, bu altyapıyı hazırlayan firmaların ne kadar güvenilir olduğuyla alakalı. Bu durumda korunan verilerin üçüncü firmalara bağlı olduğu anlamına geliyor. beş G altyapısını dünyada en çok sağlayan firmalar Çinli HUAWEİ, Z T E, Nokia, ERICSOON ve bazı Amerikalı şirketler olarak göze çarpıyor. Amerika, tüm dünyada Huawei'ye yaptığı baskıyı artırırken, Washington'ın ekonomik yaptırımlarından çekinen Avrupa Birliği ülkeleri şimdilik bu baskıyı ertelemeye çalışıyor. Ancak HUAWEİ, diğer firmalara göre beş G altyapısı konusunda uzak ara önde. beş G konusunda HUAWEİ ile Amerika arasında yaşanan teknolojik savaş, Amerika Başkanı Donald Trump'ın bir süre önce Twitter'dan Amerikan teknoloji şirketlerine seslenerek beş G'yi hatta altı G'yi bir an önce istiyorum açıklamasını yapmasına sebep olmuştu. Bundan kısa süre sonra da Amerika Federal İletişim Kurulu altı G için yüksek frekanslı dalgaları onayladı. Kurul, altı G ismi vermeden yeni nesil kablosuz iletişim teknolojisinin testlerine başlanabilmesi için terahertz dalgası frekanslarının kullanımına oy birliğiyle onay verdi. Bu rekabette geride kalmak niyetinde olmayan Huawei'nin C E O'su bir basın açıklamasında altı G teknolojisine değinip biz dört G gelmeden beş G'yi düşünüyorduk, bugünse altı G'yi düşünüyoruz demişti.